Zaman çok sık duyduğum şikayetlerden bir tanesi de "Sayın hocam, benim çocuğum çok iştahsız. Bir türlü bir şey yemiyor. Elimde kaşıkla arkasından koşuyoruz. Kilo da almıyor, boyu da uzamıyor." Evet, annelerden çok sık duyduğumuz iştahsız çocuklara nasıl yaklaşalım? Zaman içerisinde iştahsızlığa bağlı olarak çocuğun alması gereken demir, çinko, D vitamini gibi birçok vitaminlerin de yavaş yavaş biz düştüğünü görüyoruz. Bu mikro elementlerin eksikliğinde özellikle demir, çinko ve vitamin eksiklerinde doğal olarak iştahsızlık, halsizlik gelişiyor. O yüzden iştahsız olan çocuklarda yapabileceğimiz en doğal, en basit, en güvenilir destek multivitamin desteğidir. Bunlardan bir tanesi de Welkid Immune Liquid. İçerisinde demir var, çinko var, E vitamini, C vitamini, B vitamini kompleksleri, iyot da mevcuttur. Doğal arpa maltından elde edilen bu vitamin sayesinde çocuğumuzun iştahını artırırken aynı zamanda da bağışıklığını kuvvetlendirebiliriz.